Ya niye Allah demiyor da Tanrı diyor diye sizi eleştiriyorlar.
Allah Arapçası, Tanrı Türkçesi. God desem İngilizcesi olacaktı. Dieu desem Fransızcası olacaktı. İranlı İzzet diyor.
Hayır, Kur'an'da 99 isminden biri değil diyorlar.
Efendim bırakın şunu ya, böyle saplantıları. Bu da işte Arapçılığın bir başka şeyi.
İzlemiyoruz hocam, seyirci diyor.
Şimdi ben onlara, tamam canım anladım. <laughs> Şimdi bak, ben bu seyircilerimize, ben çekileyim aradan.
Hı, ben cevap vereyim.
Ben vereceğim ama birisi bizim adımıza cevap verecek. Onların ruhaniyeti cevap verecek.
Hı.
Yunus Emre'ye saygısı var herkesin, değil mi?
Tabii ki.
Peki, var. Süleyman Çelebi'ye, ki aynı zamanda bir din alimidir. Sade Yunus gibi şair de değil. Ne zaman Yunus 1320'de öldü. Yani 13. yüzyılın başlarında, 14. yüzyılın başlarında, 13. yüzyılın sonlarında yaşamış bir insan. Bütün şiirlerinde ve Süleyman Çelebi o şaheser Mevlidinde ve diğer bütün yazdıklarında Allah kelimesini kullandıkları gibi Tanrı'yı da kullanıyor, hatta çalabı kullanıyorlar. Çalap Yunus'ta çalap, gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı diyor. Çalap eski Türkçe'de Tanrı demek, Allah yerine. Muhammed bin Hamza ilk Kur'an tercümesini yapan iki cilt halinde Ahmet Topaloğlu yayınladı. Bu çalabı ve Tanrı'yı kullanıyor aynı şekilde. Müfessir. Yani kim bunları bunların kafasına sokuyor? Bunlar, ben de %99 Allah kelimesini kullanırım. Çünkü onunla bir nevi şartlanmışım. Ve tabi Cenab-ı Hakk'ın ismi alemidir, has ismidir. Onun yerini hiçbiri tutmaz, tamam da yani Tanrı dedik diye sanki gökten böyle taş düştü filan gibi. Geriye doğru gitsinler. Ta işte Yunus dedim, Molla Fenari'ye gitsinler. Muhammed bin Hamza dedim, Kur'an'ı ilk Türkçe'ye çeviren. Yani ayıp oluyor. Bunları kim sokuyor bunların kafasına? Yani İngiliz'e ben sen God deme mi diyeceğim? Ya bırakın. Siz o kelimeye hangi manayı yüklüyorsanız kastettiğiniz odur. Allah Allah desen ne yazar? Mesela deniz feneri hırsızları 24 saat durmadan Allah deseler kimi kandırır?
Ben bir Allah kulunun bir kuruşuna tenezzül etmeyen, hakkına bir kuruşluk tecavüz etmeyen ateistler tanıdım. O demin dediklerimden 40 bin defa daha onlar temiz adamdırlar. Bakın, ben bu dini hem yaşamaya çalışan bir insanım, eksiğim gediğimle, hem de Allah'ın lütfuyla ve babamın, dedemin ocağından gelen bilgi yükümle çok iyi bilen bir adamım. Herkes ağzından çıkana dikkat etsin. Artık dine yalan söyletme dönemini kapatalım.